Merhaba sekizinci sınıf öğrencileri, ben Numan Hocam. Şubat ayı matematik örnek soru çözümleriyle karşınızdayım. Birinci soruyla başlıyorum. Bir dönem kullanılan kağıt paraların ön yüzünde Atatürk portresi, arka yüzünde ise Mehmet Akif Ersoy, Fatih Sultan Mehmet, Mimar Sinan, Mevlana Celaleddin Rumi portrelerinden biri ya da İzmir Saat Kulesi resmi bulunmaktaydı. Aşağıda bu kağıt paralardan birinin ön ve arka yüzleri verilmiştir. Barış Manço, Anahtar isimli şarkısında bu kağıt paraların değeriyle ilgili şu sözleri söylemiştir. beş Akif, bir Saat Kulesi, iki Kule, bir Fatih, beş Fatih, bir Mevlana, iki Mevlana, bir Sinan. Hasan amca oturduğu evi satın almak için o dönem üzerinde Mimar Sinan portresi yer alan kağıt paralardan iki üzeri dokuz tane ödemiştir. Buna göre Hasan amca bu evi satın almak için aynı dönemde üzerinde Mehmet Akif Ersoy portresi olan kağıt paralardan kaç tane ödemesi gerekirdi? Şimdi paraları tanıyalım. Yaşınız gereği siz bu paraları tanıyamayabilirsiniz. Ama burada size örnek olarak Mehmet Akif Ersoy'un yüz liraya karşılık geldiği söylenmiştir. O zaman saat kulesinin değerinin beş Akif olduğu için beş çarpı yüzden beş yüz lira olduğu, iki kulenin bir Fatih ettiği için iki çarpı beş yüzden bin lira olduğu, beş Fatih'in bir Mevlana yaptığı için beş çarpı binlikten beş bin lira ve son olarak iki Mevlana'nın bir Sinan yaptığı için iki çarpı beş binden on bin lira yaptığını bulabiliriz. Şimdi Mimar Sinan ile iki üzeri dokuz, yani iki üzeri dokuz çarpı on bin kadar para ödemiş. Biz bunu kaç parayla ödeyeceğiz? Sinan'la, yani yüz lirayla ödeyeceğiz. yüze bölersek iki sıfır gidecek demektir. iki üzeri dokuzun beş yüz on iki olduğunu, buradan da yüz kaldığını görebiliriz. Peki şıklara benzetmek için yazarsak beş yüz on iki çarpı on üzeri iki. Bunu iki virgülünü kaydırırsak üst iki artacaktır. beş virgül on iki çarpı on üzeri dört olacaktır. Doğru cevabımız Ceyhan çıkar. İkinci soruyla devam edelim.
İkinci soru bir cebirsel ifade sorusu. Aras, şekil birde verilen dikdörtgen prizması biçimindeki boş meyve kutusunu geniş yüzeylerine bastırarak şekil ikideki hale getirmiştir. Buna göre meyve suyu kutusunun şekil ikideki halinin dikdörtgen biçimindeki ön yüzünün santimetre kare cinsinden alanını veren cebirsel ifade hangisiyle özdeştir? Hangisine eşittir? Şimdi gençler, burası x olduğuna göre şuralardan da iki, iki arttığına göre demek ki bu yeni oluşanın kısa kenarı x artı dört. Uzun kenarımız şurası iki x. iki buradan arttı. iki de buradan arttığı için uzun kenarımız iki x artı dört. Bu dikdörtgenin alanı hesaplanırken alan eşittir iki x artı dört çarpı x artı dört. Şimdi şıklara bakarsam hepsinde bir paranteze alma olayı var. O zaman ben de çarpmadan önce parantez alayım. Şurada ikiler ortak olduğu için iki parantezini alırsam şu iki gider, x kalır. dördün x'ini aldığımız için ikisi kalır. X artı dört. E bunu çarptığımızda ne gelir? Onu da hemen yazıverelim. X ile x'in çarpımı x kare gelir. X ile dördün çarpımı dört x gelir. iki ile çarpımı iki x gelir. <clears throat> iki ile dördün çarpımı da sekiz gelir. Yani velhasıl iki çarpı x kare artı dört x burada, iki x burada, altı x artı sekiz gelecektir. Yani cevabımız ikinci soru için Bursa olacaktır. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soru büyük, geniş bir soru. Aşağıda çevresi altmış kök iki santimetre olan dikdörtgen biçimindeki bir karton verilmiştir. Bu karton elli eş kareye bölünüp, kare olması önemli. Bu karelerden bazıları kırmızıya boyanmıştır. Aşağıda yanlışlıkla bir kısmı yırtılan kartonun kalan kısmı verilmiştir. Kartonun üzerinde boyanan tüm karelerin alanları toplamı yüz altmış santimetre kare olduğuna göre kartonun yırtılmadan önceki, yani yırtılan kısmındaki boyanmış kare sayısı kaçtır? Bunu soruyor. Şimdi soru büyük olduğu için hareket ettirerek. elli olabilmesi için şuraya bir, iki, üç, dört, beş tane ayırmış. Yani demek ki burası beş x. O zaman uzun kenarı da kaç x olmak zorunda? elli olması için on x olmak zorunda. Yani burası beş x. Doğal olarak burası da beş x.
Burası on x, doğal olarak burası da on x. Çevresi on, on daha yirmi. on da burada var, otuz x. otuz x eşittir altmış kök iki ise her tarafı otuza böldüğümde <clears throat> x eşittir iki kök iki olarak bulunabilir. Yani şurası iki kök iki, şurası iki kök iki çıkar. Demek ki bir tane boyalı ya da boyasız karelerin bir tanesinin alanı sekiz. Bu bilgiyi öğrendikten sonra gençler toplam yüz altmış santimetre kare yapmıyor muydu? O zaman yüz altmışı her biri sekiz olduğu için sekize bölersem yirmi tane boyalı karenin olduğunu bulurum. E burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tanesi göründüğüne göre yirmiden yedisini düşersek demek ki görünmeyen yerde on üç tane, yani bu burada şöyle yaparsak şu kesilen yerde on üç tane daha olduğunu bulmuş oluruz. Dolayısıyla üçüncü sorunun cevabı da Denizli seçeneği. Dördüncü soruyla devam edeyim. Dördüncü soru gayet güzel bir kareköklü soru. Gayet hoşunuza giden bir soru. Hemen okuyalım. <clears throat> Bir, bir havuzun etrafına her birinin alanı karekök içinde sıfır tam on binde altı yüz yirmi beş metrekare olan kare biçimindeki iki yüz tane taş tek sıra halinde aralarında boşluk olmadan dizilmiştir. Dizilişin modeli verilmiştir. Buna göre dıştan dışa A B C D'de isimlendirilen dikdörtgen biçimindeki bölgenin çevresinin uzunluğu kaç metredir? Öncelikle bu köklü ifademizi dışarıya çıkarmaya çalışalım. altı yüz yirmi beş bölü on bin yapar. Yani <clears throat> alanını buluyorum birini. E nedir bu da? Nedir? yirmi beş bölü yüz diye çıkar. Bunun da bir kenarını bulmak için tekrar alırsam beş bölü on metre olarak birinin kenarını bulmuş olurum. Yani birinin şu kenarı beş bölü on metre. Tamam, çok güzel. Ya da sıfır virgül beş de diyebiliriz aslında. sıfır virgül beş diyelim hadi. Şimdi peki burada iki yüz tane taş varsa kaç tane bunun gibi kenar vardır? Bakın aradakilerin hepsi birer kenar, yani şunlar birer kenar dahil olurken köşedekiler ikişer kenar dahil oluyor. Yani bu, bu, bu ve bu kenardakiler ikişer kez sayıldığı için toplam iki yüz dört kenar yapar. Bunun her biri de sıfır virgül beş metre olduğuna göre yüz iki metre çıkacaktır doğru cevabımız. Yani dördün cevabı da Ceyhan olacaktır. Devam edelim. Beşinci soru. Aşağıda A B C barajlarının iki bin yirmi iki yılındaki Ocak ve Aralık aylarındaki doluluk oranları verilmiştir. A B C barajlarının doluluk oranları tabloda yüzde olarak verilmiş. Dikkat edelim. Şöyle yapabilir miyiz? Tamam. Soru görülsün yeter. Bu barajlarda iki bin yirmi Ocak ayında bulunan toplam su miktarı barajlara göre dağılımı dairesel grafikte gösterilmiştir. Buna göre bu barala, bu barajlarda iki bin yirmi yılının Aralık ayında bulunan toplam su miktarını barajlara göre dağılımını gösteren daire grafiğinde A barajında bulunan su miktarını gösteren dairenin merkez açısı kaç derecedir? Önce Ocak ayıyla çalışacağız, sonra Aralık ayına geçeceğiz. Yani önce mavilerle çalışacağız, sonra Ocağa geçeceğiz. Önce ben mavileri bir analiz edeyim. A'nın doluluk oranı yüzde otuz. B'nin Ocak ayındaki doluluk oranı yüzde yirmi. C'nin Ocak ayındaki doluluk oranı yüzde yirmi beş. Şimdi buradan hiç sayı verilmediği için, hep oran verildiği için ben buraları şu şekilde almak istiyorum. Burası doksan derece, burası da yüz elli derece olduğu için bunların her birinin üçte birini almak istiyorum. Yani her biri üçe bölündüğü için. A'da diyelim otuz, B'de kırk olur üçte biri. Burada da elli olur. Yazıyorum. Yani yüzde otuzu otuzmuş, yüzde yirmisi kırkmış, yüzde yirmi beşi elliymiş. Şimdi bak bu yüzde yüz olsaydı yani tamamı ne olur? Şuraya tamamı yazalım. Tamamı yüz litre olurdu. E yüzde yirmisi kırksa tamamı iki yüz olurdu. yüzde yirmi beşi elli ise bu da iki yüz olurdu. Yani B ile C'nin kapasitesi aynı, A'nın kapasitesi yarı oranındaymış. Şimdi gelelim Aralık ayını bulmaya. yüzün yüzde onu olduğu için burada on ton su var ya da on litre su var. Burada yüzde on beş olduğu için iki yüzde isterseniz hesaplayıvereyim. iki yüzün yüzde on beşi yani göremeyenler için otuz litredir veya otuz tondur neyse.
Aynı mantıktan iki yüzün yüzde yirmisi de kırk olarak bulunur. Şurada gösterivereyim. Tamam. Şimdi toplam ne kadar oldu? seksende seksen litre oldu. Bu üç yüz altmış dereceye tekamül edecekmiş. Toplamı toplam üç yüz altmış derece. Bizden A sorulduğu için yani onun ne olduğunu bulmamız isteniyor. O zaman bu sekizde bir ise sekizde bir ise biz de bunu sekize bölelim. üç yüz altmışı sekize bölerseniz malumdur ki kırk beş çıkar. Demek ki doğru cevabımız B seçeneği. Evet, yine bir grafik sorusu. Bir pizzacı bir Şubat tarihinde büyük, orta, küçük boy pizza menülerinden yazıyla yazmışlar, dikkat, onar tane satmış ve toplam bin dört yüz kırk T L gelir elde etmiş. Aşağıdaki grafikte menülerin satışlarından elde edilen gelirin, gelirin dağılım verilmiş. Bu pizzacı fiyatları değiştirmeden bu menülerden Şubat ayı boyunca yüzde kırk beşi orta boy, yüzde otuzu büyük boy olmak üzere dört yüz tane satmış. Yani küçük boydan da satmış. Buna göre bu pizzacının Şubat ayın boyunca küçük boy pizza menüsünden satışından elde ettiği toplam gelir kaç paradır? Birinci cümleden pizzanın bir tanesinin kaç para olduğunu bulmamız lazım. Önce şurada verilmeyen açıyı buldum. seksen. Şimdi bu sayılar çok büyük olduğu için ben bunların hepsini kırka bölerek oranlamaya çalıştım. Yani demek ki orta boy üç x'miş. Bunu kırka bölersem dört x'miş. Bunu kırka bölersem iki x'miş. Her birinden onar adet satarsa küçük boydan yirmi x para kazanır. Orta boydan otuz x para kazanır. Ve büyük boydan da kırk x para kazanır ve bunun toplamı bin dört yüz kırk liraymış. E buranın toplamı kaç yaptı şimdi? doksan x yaptı. Eşittir bin dört yüz kırk. Önce sıfırını sildim. dokuza böldüğüm zaman x'imizin on altı olarak bulduk. E şimdi nedir? iki x otuz iki liradır. Değil mi? Yani küçük boy sorulduğu için küçük boyun bir tanesinin fiyatı otuz iki lira. Şimdi buraya gelirsem yüzde kırk beş küçük boy, şey orta boy pardon, yüzde otuzda büyük boy satıldığına göre bu yüzde yetmiş beşi yapar. Demek ki geriye kalan yüzde yirmi beş Küçük boy. dört yüzün yüzde yirmi beşi çeyreği demektir. Yani yüz tane küçük boy satmıştır. E o zaman her biri otuz iki lira olduğuna göre otuz iki ile yüzü çarparsanız üç bin iki yüz lira küçük boydan para kazandığını bulabilirsiniz. <clears throat> Altıncı sorumuzun cevabı da B seçeneği. Geçelim yediye. yedi yaklaşık değer hesabı. Şimdi gençler, her birinin genişliği on iki kök beş santimetre olan özdeş kutular bir rafa aşağıdaki gibi dizilmiş. Yani üç tanesini yatay, bir tanesini dikey koymuş. Demek ki üç tane yatayın kısa kenarları bir uzun kenar yapıyor. Yani şurasına x, x, x derseniz burası da üç x oluyor. Dolayısıyla burası da x olmuş oluyor. üç x on iki kök beş ise bir tane x dört kök beş yapmış oluyor. Diyor ki bu kutulardan en çok kaç tane dizilmiş olabilir? Yalnız şuna dikkat edin. Hapşurabilirim. Kusura bakmayın. <coughs> Allah, Allah şükür. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz gençler. Bunların değerinin üç virgül iki metre yani üç yüz yirmi santimetreye dağılması lazım. Ve, ve her biri üç, yani üç yatay bir dikey, üç yatay bir dikey. En sonda ne yapılmış? üç yatay yapılmış, dikeye sığmamış yani. Onu dikkate alacağız. Şimdi ben dört kök beşten yani küçük kenardan başlamak istiyorum. dört kök beş içeriye alınırsa on altı çarpı beşten eşittir kök seksen yapar. E bu da çok e, yaklaşık olarak dokuz gibi bir rakamdır. Yani şurası dokuz, burası üç katı olacağı için yaklaşık yirmi yedi. Demek ki otuz altı santimetreye, otuz altı santimetreye e, bir, iki, üç, bir de dikey olmak üzere dört tane sığmaktadır. Peki üç yüz yirmiye ne kadar sığar? E bu bunun dokuzda biri olduğu için bunu da dokuza bölersem, şurada bölüvereyim gençler. dokuza bölersem üçte yok, otuz ikide üç defa yirmi yedi, ellide beş defa otuz beş tane sığabilir. Oran orantı yaptım. Bazı arkadaşlar farklı çözüm yapmış olabilir ama ben bu çözümün daha kolay anlaşılabilir olduğunu düşünüyorum. yedinci sorunun cevabı da Bursa çıktı. Geçelim sekize. sekiz bir olasılık sorusu. Yukarıda bilgiler verilmiş.
Ben şöyle soruyu sığdıracak kadar yazsam olsa yeter. Aşağıda kutuda renkleri dışında özdeş yirmişer. Bakın buna dikkat edelim. Her zaman bilgileri rakamla vermeyebilirler. Yazıyla da vermiş olabilir. Yani sarıdan yirmi tane. Bundan sonra ne vardı renk? Maviden yirmi tane. Yeşilden de yirmi tane verdiler. Devam ediyorum. Duru bu kutulardan yirmi tane yapboz parçasını alıp, yani toplam altmış tane ya. Bunu yirmi tanesini alıp bir yapı yapacakmış. Duru oluşturduğu bir yapının sarı, mavi ve yeşil renkli yapboz parçalarının sayıları farklı asal sayılardır. Farklı asal sayılar. Farklının altında çizelim. Buna göre kutuda kalan yapboz parçaları arasından rastgele seçilen bir parçanın yeşil olması en az demiş. En az. Şimdi asalları bir gözümüzün önüne getirelim. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi ve de on dokuz. Toplamı yirmi olacak asalları seçeceğim. Şimdi buradan hangi asalları seçebilirim? iki, beş ve on üçü seçebilirim. En az dediği için gençler, en az dediği için en çok on üç tane yeşilden seçiyorum. Burada yedi tane kalır. E bundan beş seçeyim. Bunun hangisi seçildiği çok önemli değil. Bundan da iki tane seçtiğim zaman on sekiz kalır. E bu kez toplam kaç yaptı? kırk tane kaldı. O zaman yeşil olasılığım ne olmuş oluyor? yedi yeşilim var. Toplam kırk tanem var. Demek ki cevap da e, D seçeneği. Hangi soruydu bu? sekizinci sorunun cevabı D seçeneği çıkmış oluyor. dokuzla devam edelim. Evet. dokuz bir cebirsel ifade sorusu. Düz bir rafın üzerine özdeş beş vazo araları eşit mesafe olacak şekilde aynı doğrultuda dizilmiş. Çok güzel. Kare prizma şeklindeki vazoların dikdörtgen biçimdeki yüzeylerin alanı on altı x kare eksi dokuz santimetre karedir. Vazolardan biri rafın en soluna, biri en sağında durduğuna göre rafın santimetre cinsinden değeri hangisiyle özdeştir? Şimdi burada dört vazo varsa gençler, Allah, Ee, şey pardon beş vazo varsa dört ara vardır. Onu diyecektim, diyemedim. <clears throat> Şimdi şuradan bu iki kare farkı nasıl anlayacağız? dört x'in karesi eksi üçün karesi. Yani dört x eksi üç, dört x artı üç. Şimdi dört x artı üç buradaysa burası da dört x eksi üç olmak zorunda. beş vazo ne yapar? beş çarpı dört x eksi üç artı dört ara olduğuna göre arayı da dört ile çarpıyorum ve topluyorum. Hadi bir yazalım bakalım. yirmi x, yani şunu çarptığım zaman eksi on beş artı bunu çarptığım zaman dört x kare artı kırk yapacaktır. E bunu bir düzenleyelim. Yani e, sayıları mayılarını bir ayarlayalım. dört x kare artı yirmi x, ondan başka yok. Sabit sayıların toplamı da yirmi beş yapacaktır. E bu kimin karesiydi? Şu iki x'in karesi, şu da beşin karesi ve arasında hiç eksi olmadığı için artının karesi. Yani doğru cevabımız Beyhan seçeneği olabilir. Evet. on ve son soru. Aşağıda kare biçiminde alanları beş ve yedi olan, demek ki kenarları kök beş ve kök yedi olduğu anlamına gelir. Olan renkli kartonlar verilmiştir. Dikdörtgen biçimdeki bir levhanın etrafına dizilmiş bu refa, levhanın eni boyu desimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre çevresi kaç desimetredir? Önce uzun kenarını baz alalım. Uzun kenarını U ile temsil edelim. Uzun kenarı yedi tane miydi bu? üç, altı, yedi tane maviden az, üç, altı, sekiz tane sarıdan çok. Yani sekiz kök beşten büyük, yedi kök yediden de küçük. sekizi içeriye atarsak altmış dört diye girer. altmış dört çarpı beş üç yüz yirmi ile kök üç yüz yirmi ile daha doğrusu kök üç yüz kırk üç arasındadır. E bu arada da bizim malumdur ki üç yüz yirmi dördümüz var. Yani on sekiz. Demek ki uzun kenarımız kesinlikle on sekiz olabilir. on dokuz e, <clears throat> üç yüz altmış bire karşılık geldiği için bu aralıkta değildir. Bir de kısa kenara bakalım. Kısa kenarımız üç maviden büyük. Yani üç kök yediden büyük.
bir, iki, üç, dört kök beşten de küçük. üçü içeri atarsak dokuz çarpı yediden altmış üç, yani kök altmış üçten büyük. Burası da kök seksenden küçük. O zaman bu da kaça eşit olabilir? altmış dört var değil mi bu aralıkta? Dolayısıyla bu da sekize eşit olabilir. O zaman burası da sekiz. Kısa kenarımız. E, çevreyi biz nasıl hesaplıyorduk? iki çarpı uzun kenar artı kısa kenar. iki çarpı yirmi altıdan elli iki desimetre olabilir. Desimetreye de alışamadık bir türlü. Evet gençler, bu da onuncu soruydu. Sorular gayet güzel ama bunlara alışmanız gerektiğini, neyi nasıl okumanız gerektiğini lütfen iyi dikkat edin. Çözümlerimizi lütfen eksiksiz takip etmeye çalışın. Hepinize hayırlı geceler dilerim.